Sağlık ve lezzet deposu beyaz etle mutfaklarımızın en gözde sebzelerinden birini buluşturan enfes bir Edirne tarifiyle karşınızdayız. Bugün sizler için soğanlı tavuk yahnisi hazırlıyoruz. Tarifimize üç adet soğanı yarım ay şeklinde doğrayarak başlıyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Tenceremize üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Doğradığımız soğanları tenceremize alıyoruz ve kavuruyoruz. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Yarım kilo tavuk pirzolarımızı yağlı tavamıza alıyoruz ve mühürlüyoruz. Tavuklarımız mühürlenirken soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Tavuklarımızı çeviriyoruz. Soğanlarımızın üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. bir yemek kaşığı biber salçamızı da ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Yarım paket tel şehriyeyi soğanlarımızın üzerine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tavuklarımız pişti. Pişen tavuklarımızı tel şehriyeli tenceremize alıyoruz ve üzerine bir litre sıcak su ekliyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Sosumuzu yapmak için sos tavamızın altını yakıyoruz. üç yemek kaşığı tereyağını tavamıza alıyoruz ve eritiyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı tatlı toz kırmızı biber ilave ediyoruz ve kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sosumuz pişti. Soğanlı tavuk yahnimiz servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.